Müminin görevi varlıkta şımarmamak, yoklukta ise sabretmektir.
Vallahi Sayın Erdoğan, dünyayı bilmem ama sen ahireti peşin kaybettin.
Bizde bir söz vardır. Bütün bu işler önce evde başlar.
CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN'IN "gerçek mümin yoklukta sabredendir" sözleri siyasette yeni polemiğin fitilini ateşledi. Ekonomik krizle boğuşan vatandaşa mesaj olarak algılandı. Muhalefet ise en sert tepkiyi gösterdi.
Zaman önce sabretmeye, yokluğa sabretmeye devletin başındaki insan olarak siz de başlayacaksınız. Kendi sarayınızda önce yokluğa alıştıracaksınız milleti. İsraftan kaçınmaya alıştıracaksınız. Yolsuzlukla, israfla, rüşvetle ciddi manada mücadele edeceksiniz.
Şatafat içinde varaklı sandalyelerde poz verirken çöp konteynerinden ekmek arayan insanın haliyle neden dertlenmezsin?
Hafta başında Sayıştay raporlarına Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin günlük masrafı on milyon Türk lirası olarak yansıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da maaşı elli dokuz binden yetmiş dört bin liraya yükseldi.
Musibetler karşısında kahrın da hoş, lütfun da hoş diyerek acıyı bal eyleyendir.
Cenab-ı Allah sarayı varlıkla, milleti yoklukla mı sınıyor?
Din konuşulacak bir şey değildir, yaşanacak bir şeydir.